Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kendi ürettiğimiz balon parlatıcı spreyimizin kapalı ve açık alanlarda kullanım şeklini göstereceğim ve tüm detaylarıyla anlatacağım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Kapalı alanlarda arkamda gördüğünüz gibi balon zinciri hazırladıktan sonra spreyimizi kat kat uygulamayı başlıyoruz. Spreyi kapalı alanında çok yakından uygulamayın. Sırayla kat kat uygulayınca daha az sprey gideri olacaktır ve balonlar daha doğru şekilde etkiyi görecektir. Bu şekilde çok fazla bir yere spreyi uyguladığımız zaman çok sıvı toplanıyor. Bu nedenle kat kat uygulayınca balonlar daha eşit şekilde üzerindeki etkisi göstermeye başlar. Özellikle dış alanda birazdan geçeceğiz sizinle. Bu kadar fazla sprey kullanınca 40 derece sıcaklığında daha hızlı kuruyacaktır. Bu nedenle kat kat uygulamaya dikkat ediniz. İlk kat spreyi uyguladıktan sonra böyle matlaşma görebilirsiniz. Bu gayet normaldir. Eksik olan kısımlara bir kat daha sprey uygulayarak dengeleyebilirsiniz. Etkiyi görmek için bekliyoruz. Kapalı alanında tam 15 dakika geçti arkadaşlar ve arkamda gördüğünüz manzarayı bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Kendi ürünüm diye söylemiyorum ama müthiş bir etkisi var. Sizlere şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın, buraya hiç sprey uygulamadım ve kapalı alanı olmasına rağmen ne kadar fazla matlaştı. Çünkü çok sıcak ve nemli. Spreyimiz yanıcı, patlayıcı bir malzeme değildir. Kokusuz çünkü su bazlıdır. Şimdi ise arkadaşlar sizlere dış alanında gerçek hava şartlar altında balon spreyimizin kullanım şeklini göstereceğim. Öncelikle bunu söylüyorum arkadaşlar, hayalperest olmayın. Kalitesiz balonları kullanacaksanız hiçbir sprey sizi kurtaramayacaktır. Bu nedenle teknikleri güzel profesyonel şekilde bilin ve en kaliteli balonları özellikle yaz döneminde kullanmayı tercih edin. En azından balonlarınızı sonuna kadar şişirmeyin. Yuvarlak ve minik şeklinde tutun ki bu balonlar patlamasın. Ne kadar fazla balonları şişirirsiniz yaz döneminde o kadar hızlı patlatma riski mevcuttur. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Açık alanında daha yakın mesafeden yine kat kat ama çok hızlı bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Bakın, parça parça yapıyorum, kat kat uyguluyorum ve çok daha yakın mesafeden spreyi uyguluyorum. Bu şekilde bir yere çok fazla aynı zamanda uygulamıyoruz arkadaşlar. Kat kat, kapalı açık alanlarında aynı metodla uyguluyoruz. Parça parça, parça parça Tabii ki rüzgara karşı gördüğünüz gibi yüzüme geliyor sprey. Siz daha güzel şartlar altında dışarıda yaparsanız bu kadar fazla sprey bile gitmez. Ama çok çok sıcak derecelerde, çok rüzgarlı alanlarda hazır olun ki çok daha fazla parlatıcı spreyi kullanmak zorundasınız. İlk kat uyguladıktan sonra dış alanında, rüzgarlı ve sıcak alanlarında tabii ki de bu şekilde parça parça daha da fazla sanki matlaşmış gibi bir hissi olacak. Bu his sizi yanıltmasın. İkinci ve üçüncü katlara eklediğimiz zaman bu matlaşma efekti kaybolacaktır ve sprey kendini göstermeye başlayacaktır. Krom balonlarda daha fazla balon spreyi kullanmamız gerekiyor. Çünkü en hızlı matlaşan balonlar onlardır. Ne kadar koyu renkte olacaksa balonlarınız o kadar ne yazık ki fazla sprey kullanmak zorundayız. Özellikle bu sıcaklarda ve çok rüzgarlı olduğu zaman. Açık alanlarda sadece birkaç dakika sonra bu şekilde sanki yağmur damlacıkları gibi gözükecektir. Merak etmeyin, tekrar söylüyorum, 39 derece sıcaklığı şu an 4,5 saat ve çok çok rüzgarlı ve sıcaktır. Sadece bir 4-5 dakika içerisinde tüm balonlarımız parlamaya başlamıştır. Kat kat uyguluyoruz. Korkmuyoruz balonlarla rüzgarda, sıcakta çalışmaya ama tabii ki de tekrar söylüyorum, kaliteli balonları kullanıyoruz ve müşterilerle görüştüğünüz zaman mutlaka balonların patlama riski mevcuttur. Çünkü bu bir balondur ve patlayabilir. Ve müthiş sonucu arkadaşlar, güle güle kullanın.